Merhaba.
Merhabalar.
Bugün sizlerle beraber Beşiktaş Eyüpspor maçını analiz edeceğiz. O zaman ekran paylaşımımızla videomuza başlayalım.
Evet. Beşiktaş.
Öncelikle şu istatistikleri şöyle ekrana getireyim. İstatistikler yine yanıltıcı olduğunu düşünüyorum ben. Göztepe Fenerbahçe maçı yok pardon. Galatasaray Atletico Madrid maçında olduğu gibi. Çünkü Eyüpspor ne kadar Beşiktaş'tan daha az toplu oynasa da yine de net fırsat yakalamakta yine de daha ustaca davrandı ikinci yarıda. Tabii ilk yarıda Beşiktaş'ın üstünlüğü de çok fazlaydı. Sonlarına doğru da ikinci yarının. Ama yine de Eyüpspor'u tebrik ederim. Beşiktaş gibi bir rakipten bir puan koparmayı başardılar ama aslında Beşiktaş bir demek de yanlış olur çünkü kötü bir Beşiktaş var.
Ya şimdi birazcık eleştiri lazım tabii ki bu oyunu Beşiktaş için de.
Evet.
Kötü oynamadı fakat yani rakibin sondan birinci. Avrupa'ya gitmek istiyorsun.
İkin Yok. Şu anda 16. sırada Eyüpspor.
Ama sondan birinciydi bir ara.
E işte bu maçtan önce öyleydi.
Rakibin işte bu maçtan önce sondan birinci. Senin bunu yenerek Avrupa için hem senin önündeki Göztepe'de puan kaybetmiş. Eğer ki yenseydin şu an Göztepe'nin önünde olacaktın. Ve sen bunu bile düşünmüyorsun.
Hayır, olmayacaktı.
Rakibinin puan kaybettiği haftada.
Çünkü Göztepe şu anda bir puan aldığı için Fenerbahçe maçından sadece bir puana inecekti puan farkı orada.
Tamam.
Hatta gösterebilirim de böyle beraberliği aldı. 35'ten 36'ya yükseldi. Beşiktaş 32 idi.
35 oldu.
Evet.
Evet. Ve yakında bir Galatasaray derbisi var. Derbiye daha da moralli gitmek istiyorsun. Derbiyi kazanmak istiyorsun. Hem Fenerbahçe için de avantaj olur bu. Yani Beşiktaş'ın yapabileceği çok şey var ama yapamıyor.
Bitirici değil bir kere. Kadrodaki eksikler hala giderilmedi. O kadar oyuncusuyla vedalaştı ve onların yerini doldurmak için hala bir transfer çabası yok. Haberler çıkıyor tabii ki ama yine de resmi bir girişim yok.
Ya da doğru mu bilemeyiz.
Mesela Abraham gitti. Onun yerine hala bir santrafor eklemesi veya düşüncesinin ben olduğunu görmüyorum. Kaleci bence o kadar iyi değil bu arada Ersin Estanoğlu. Hatta maç kadrosuna da geçelim. Ersin bu maçı batırdı bu arada. <laughs>
Ersin batırdı. Zaten iki tane offside'den döndü Eyüpspor'un golü. İkisinde de yani offside olmasaydı Ersin'in şansını yani Ersin bence bugün şanslıydı da. Offside olmasaydı şu an Beşiktaş 4-2 kaybediyordu. Öyle goller yedi ki offside olan gollerde. Orkun Kökçü'nün golü bence güzeldi. E, nasıl desem her oyuncu
Ben o kadar beğenmedim bu arada. Çünkü tamam güzel vuruyor.
her oyuncu atamaz bu arada.
Güzel bir aşırtma vuruş ama yine de kalenin boş olduğunu da hesaba katarsak. Kaleci ceza sahasının dışındaydı çünkü.
Kaleden boş değildi ama e, yani Orkun Kökçü her oyuncu atamaz onu. Bunu,
Evet, her oyuncu atamaz. Belli santraforlar mesela bunu atamaz. Haaland bence bunu atamazdı. Çünkü o kadar o yeteneğe sahip bir oyuncu değil. O kalenin önünde altı pastan alacak bir futbolcu. Topu kaleye direkt yuvarlayacak ama Orkun Kökçü'nün vuruşundaki stil güzeldi.
evet.
Kaleci ceza sahasının içinde olsaydı mükemmel bir gol derdim. El Bilal Toure bu maç suskundu. Daha iyi oynayabilirdi. Bir tane net pozisyon kaçırmıştı hatta içeriye kesilen ortada.
Evet.
Sergen Yalçın'ın Rashica ısrarı devam ediyor.
Kimi oynatacak? Cengiz'i oynatsa aslında ben de olsam Cengiz'i oynatırdım. Rashica dışında elindeki futbolcularla bence çıkarabileceği en iyi kadroyu çıkarttı.
Evet. Taylan Bulut'u mesela oynattı. Calo'yu oynattı. Jota Silva'yı uzun zaman sonra oynattı. Bu arada rica etsem bir kısa araya gidebilir miyiz?
Tabii ki.
Önce bir sıkıntı çıktı. O yüzden hemen onu hallettikten sonra tekrardan geri döndük. Nerede kalmıştık bu arada ben tam olarak hatırlayamıyorum. Rashica konusundaydık galiba.
Evet.
Rashica Beşiktaş düzeyinde bir futbolcu değil. Hatta Süper Lig düzeyinde bir futbolcu olduğunu düşünmüyorum. En fazla Kayserispor, Konyaspor gibi takımlarda oynayabilir. Ama Beşiktaş'ın hala onu tutması, Abraham'ı mesela gönderip onu göndermemizi, gerçi çok talibi de çıkmıyor o kadar iyi bir futbolcu olmamasına rağmen. Yani bilemedim. Rıdvan Yılmaz'a gelelim istiyorsan.
Zaten Rashica ne?
Rıdvan Yılmaz gelelim. Rıdvan Yılmaz'a gelelim konu olarak.
Cengiz Ünder'le Rıdvan Yılmaz'ın, ben de tam o konuya değinecektim zaten. İki tane muhteşem şutu direkten döndü.
Evet.
Biraz kafam karıştı maçı izlerken. Acaba Orkun vursaydı daha mı içeri girerdi? Yoksa Cengiz'in vurması doğru bir karar mıydı? Orkun vursaydı daha mı iyi olurdu? Yani çok kafalarda soru işareti bırakan bir pozisyondu. Rıdvan Yılmaz'ın da çok şanssızdı yani. O iki golden biri girseydi yani derdim ki muhteşem iki tane gol attı. Bir, üç tane gol attı. Çünkü Cengiz Ünder'in ilk golü de ben beğendim. Oradan voley vurdu. Yarım volemsi bir şey vurdu.
Orkun'u da beğendin. O zaman hepsi de <laughs> güzel olurdu. Rıdvan konusunda bu arada şunlara değinmek istiyorum.
Orkun'unki güzel.
Bu maç performansını beğendim. Her ne kadar sezon geneline baktığımız zaman kötü bir Rıdvan Yılmaz olsa da yine de bu maç asistini yaptı Cengiz Ünder'e. Bu- İnanılmaz bir direkten dönen şutu vardı. Bir gol bir asistle tamamlıyordu mesela sol bek olmasına rağmen atsaydı bu golü. Jota Silva'yı bir de değinmeliyim. Sanki sezon başında sonradan oyuna girip atabilen, hatta ilk 11 oynasa bile en azından bir tane gol atabilen Jota Silva artık Sergen Yalçın yüzünden bu kadar kötü hale geldi ve suskun hale.
Her maç gol atacak değil ki Jota Silva.
Ama en azından oyunun içine girebiliyor diğer maçlarda. Bu maç ben Jota Silva'yı pek oyunun içinde de görmedim. Orkun Kökçü sırtladı takımını. Çerni biraz bir şeyler yapmaya çalıştı. Rıdvan Yılmaz da iyi bir performans verdi.
Bir de Beşiktaş'ın çoğu yeri yenilemesi gerekiyor.
Mesela sen söyle ben çizeyim.
En az ben çizeyim.
Tamam.
Beşiktaş'ın şöyle hop hop bu kadar futbolcular dışında her yeri yenilemesi gerekiyor. Buradaki futbolcuları ben beğeniyorum. Emirhan Topçu'dur, Orkun Kökçü'dür, Jota Silva'ydı, Václav Cerny'dir, El Bilal Toure'dir. Bunlar oynaması gereken futbolcular. Fakat diğerlerinde ben bir şey göremiyorum. Thiago Calo,
Ben Calo'yu beğeniyorum.
yani Calo belki olabilir. Bence elden çıkartılmaması gereken bir oyuncu. Ama yine de bir defans takviyesi gelip Emirhan Topçu'nun beşi defansa da dönebilir aslında Beşiktaş.
Zaten gol yollarında bazı sorunlar yaşıyor Beşiktaş. Beşli defansa dönerse biraz daha sorun yaşayabilir.
Forvet ihtiyacı var. El Bilal Toure. Normalde Beşiktaş'ın Abraham gitmeseydi bu maçta yapacağı garanti diyorum. Rashica yerine El Bilal Toure oynayacaktı. Abraham da forvet'te olacaktı. Bence öyle bir iki gol daha bulabilirlerdi. Fakat Abraham'ın gitmesi büyük bir eksiklik oldu. O yani giden oyuncuların yerini de dolduramıyorlar. O zaman niye satıyorsun ki? Oyuncu alamıyorsan satmayacaksın. Yani yapacak
Satsan bile alman gerekiyor. Beşiktaş yönetimi zaten başarısız devam ediyor.
yani bu kadroyla
Transfer yapamıyorlar boşalan bölgeleri. Hem Sergen Yalçın'ı da şu konuda eleştirmem gerekiyor. Bazılarınız bana katılmayacak büyük ihtimalle. Ama şunu söyleyeyim. Sergen Yalçın iyi futbolcuyla üst düzey süper yıldız potansiyeli barındıran futbolcuyla çalışamıyor. Çünkü Abraham iyi bir futbolcu. Avrupa'da birçok talibi var. Ama onu yeteri kadar iyi kullanamadığını ben düşünüyorum. Orkun Kökçü daha iyisini verebilir. İyi oynuyor bak. Bir önceki videoda bu eleştirilerimin yersiz olduğunu düşünüyorum artık. Ama Orkun daha iyisini verebilir.
tabii ki. Haklıyım.
Daha çok pozisyonun içine girebilir. Burada da Sergen Yalçın'ın hatası var kesinlikle. Senin de bu konuyla alakalı görüşlerini alalım.
Evet.
Ondan sonra istiyorsan videoyu kapatalım.
Evet, değineceğim başka bir şey daha var bu konu dışında. Ben sana katılıyorum. Değişik bir bakış açısından baktım ve bence çok doğru bir tespit yapmışsın. Tebrik ediyorum. Ve yani Beşiktaş'ın en az bu kadroya ara transfer döneminde 4 futbolcu getirmesi lazım. Getirmezse değil ilk 5'i, ilk onu bile zor hayal ederler. İlk 5'i zaten bu kadroyla hayal etmesi çok zor.
Artık sana o konuda hak vermem gerektiğini düşünüyorum.
Bence.
Çünkü Beşiktaş bu istikrarsızlıkla giderse aslında 4 maçta kazanıyordu. Ama bu onlar için resmen bir çelme gibi oldu. İyi giderken bir anda moralini bozacağı bir puan kaybı oldu.
Bir şey daha, bir şey daha diyeceğim, şimdi aklıma geldi. 9 maçtır kaybetmiyor diyorsun Beşiktaş'a. O kaybetmediği maçların 5'i şey oluyor. Beraberlik oluyor. Beraberlik de,
Ben 4 maçtır kazanıyor dedim. Şu, e,
hayır, senin için demiyorum.
he, he, tamam.
Bazı taraftarlar, bazı kişiler senin için asla öyle bir şey demem.
<laughs>
Yani 9 maçta kazanıyor da diyorlar. Fakat o galibiyetlerin %90'ı beraberlik, 9 maçı beraberlikle kaybetme ve namağlupluk serisi sayıyorsan yani futboldan anladığını ben senin futbol bilgini sorgularım. 9 maçta hiç ya, yenilmemiş, 3 maç kazanmış, 6 maç berabere kalmış. Böyle yenilmezlik serisi olmaz.
Bak bunu Kocaelispor, Gaziantep, gerçi bu sezon Gaziantep iyiydi. Mesela bu en iyi örnek olur büyük ihtimalle. Gençler Birliği üstünde görsek. 9 maçtır hiç yenilmiyor ama 5 beraberlik iyi bir sonuç olarak sayabiliriz. Ama sen Beşiktaş'sın.
Evet.
Türkiye'nin en büyük 3 kulübünden birisin. Ve 9 maçta 5 tane büyük beraberlik alıyorsan bunu kesinlikle sorgulamamız gerekiyor.
Adım var.
Ekran paylaşımını durduruyorum o zaman. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Bay bay.